Cool. I'm on it.
Attention ground unit. Come out. Lock. Cauterize. Stabilize.
Evet, selamlar değerli izleyicilerim. Yine farklı bir Half-Life iki moduyla karşınızdayım. Bugün Swelter modunu yapan ekibin ilk göz ağrısı olan Snowdrop Escape modu hakkında konuşacağız. O zaman çok da uzatmadan başlayalım. Modumuzun hikayesi Gordon Freeman'ın City on yedide görünmesinden birkaç yıl öncesini konu alıyor. Combine'lar dünya üzerindeki gücünü arttırırken karanlıkların içerisinde Lambda direnişçileri de yavaş yavaş güç toplamaya başlıyor. Combine'lar daha dünyada bebeklik çağlarını yaşadığı için kontrollerinin dışında birçok eski teknoloji bulunuyor. Bu yüzden Lambda direnişçileri bu teknolojileri kendine istiyor. Ancak teknolojilerini Combine'lar veya Lambda direnişçileriyle paylaşmak istemeyen üçüncü bir taraf var. Bu bizim oynadığımız taraf. James Hugo ile tanışın. İşverenlerimiz bize bir zamanlar ellerimizde olan fakat zamanla Lambda direnişçilerin eline düşmüş olan bir laboratuvara sızmakla görevlendiriyor. Fakat bu laboratuvar Rusya'nın derinliklerinde, Peninsula'da bulunuyor. Anlayacağınız önümüzdeki süreçte artık bir yerde olacağız. Görevimiz ise istenmeyen misafirleri temizleyip acil durum protokolünü başlatmak. Ve tüm bunları yaparken Combine'ın dikkatini çekmekten kaçınmamız gerekiyor. Bu da hiç kolay bir iş değil. Oyuna nefes kesen bir manzarayla başlıyoruz. Ya da Half-Life serisine olan tutkumdan dolayı beynim öyle hissetmemi söylüyor. Peninsula'nın soğuk iklimine yakışır bir renk paleti seçilmiş. Soluk, yaşamdan yoksun. Karargahın içerisine girdikten sonra görevimizi detaylı bir şekilde öğreniyoruz. Burada adamın konuşmasını dinletmek isterdim fakat seslendirmeler
So, while our unit was trying to unveil the main sealed gate leading to the lab core.
yani epeyce bir kötü. Bu yüzden videonun geri kalanında anlatıcınız ben olacağım. Adamın anlattıklarına göre Eli Vance'in ordusu laboratuvarı ele geçirmek istiyor. Bu laboratuvar paralel dünyaları birbirine bağlayacak bir anomaliye ev sahipliği yapıyor.
Adamın dediğine göre paralel evrendeki dünyaların bazılarında rezonans çağlayanı ya da Combine istilası gerçekleşmemiş. Organizasyonumuzun hedefi ise bunun paralel evrenlerde gerçekleşmesini önlemek. Laboratuvar Lambda direnişçileri gelmeden önce tahliye edildiği için görevimiz oldukça basit. Laboratuvara sızmak ve gördüğümüz her şeyi öldürmek. Fakat bir kişi tahliye edilmeyi başaramamış. Liza. Orada bir çeşit yönetici. Onun yardımıyla laboratuvarın içerisine zehirli gaz salacağız. Bu gaz Lambda direnişçilerini yüzeye çıkmaya zorlayacak. Sonrasında yüzeye ulaşıp helikopter vasıtasıyla tahliye olacağız. Bu operasyonun adının Snowdrop Escape olduğunu öğreniyoruz. Aynı zamanda modun adı da buradan geliyor. Zehirli gazı salınca Snowdrop protokolünü etkinleştirmiş olacağız. Escape yani kaçınca da ee, kaçmış olacağız. Akıllıca bir isim seçimi. Gerekli bilgileri edindikten sonra zırhımızı alıyoruz. Aperture Science'a ait gibi duruyor. Sonrasında beklemediğim bir şey oluyor.
Cool. I'm on it.
Karakterimiz konuştu. Peşi sıra bir helikoptere biniyoruz. Burada bulunduğumuz buz parçasını ve etrafı daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatı ediniyoruz. Fikrim hala değişmedi bu arada. Harbiden çok güzel duruyor.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Sonrasında helikopter bizi silahlanmamız için bir evin içerisine atıyor. Fakat Lambda direnişçileri çoktan burayı ele geçirmişler. Oğlum nasıl hala hayattayız? Nah, çok da düşünmemek lazım. Maalesef komple soyulmuşuz. En azından iyi yanından bakalım. Hala hayattayız. Buradan çıktıktan sonra fırtınanın içerisinden geçiyoruz. Ve hiç de şüpheli durmayan bir kapaktan geçiyoruz. Kapının camı çok güzel kırıldı. Ve her zamanki gibi atmosfer... Burada oyunun ilk puzzle ile karşılaşıyoruz. Kutuyu bağlama ve kancayla çekme. Puzzle'lar da çok kolay yani, anında yapıyorum. Böyle giderse oyunu ışık hızında bitireceğim. Hay ebenis. Buradan geçtikten sonra bir çeşit laboratuvara geliyoruz. Duvarda yazana göre bu hava koşullarında normal headcrab'ler hayatta kalamıyormuş. Sadece hızlı headcrab'ler ve zehirli olanlar adapte olabilmiş. Aynı zamanda buradaki bilim adamları headcrab'lere karşı bir çeşit böcek ilacı üretmiş. Hızlı headcrab'lerin üzerinde kusursuz çalışıyor. Fakat zehirlileri bu gaza tepki vermiyor. Ayrıca health suit'imiz olmadığı için zehirli bir headcrab bizi soktuğunda yavaş yavaş can kaybetmeye başlıyoruz. Bunu önlemek için panzehir iğneleri basmamız gerekiyor. Basmazsanız yaklaşık yirmi can kadar kaybediyorsunuz. Ki çok da önemli değil bence.
Light work, no reaction. Light work, no reaction. Ooh.
Okay, it's got a little kick.
Burada aynı zamanda ilk silahımızı alıyoruz. İşaret fişeği tabancası. Bunun ismi ne kadar uzun ya. Birkaç tane daha puzzle'ın ardından boru anahtarı buluyoruz. Buna da değinmeden geçmeyeyim. Tıpkı Swelter modundaki gibi bu modda da görevimizi takip etmemize yarayan bir cihazımız var. Aralarındaki en büyük fark ise Snowdrop'ta karakterin iç düşüncelerini tablete yazması. Ya, okey yani, neden olmasın. Hemen sonrasında oyun boyunca gördüğümüz içi zehir dolu olan varilleri kullanma fırsatımız oluyor. Ve ilk ateşli silahımızı buluyoruz. Alex'in silahı. Half-Life ikide bu silahı hep kullanmak istemiştim. Bugüne nasip oldu. Fakat heyecanım kursağımda kalıyor. Çünkü bu oyunun puzzle'ları cidden çok garip. Aslında ilk yapışta bayağı bir güzel. Mesela bu puzzle gibi. Tablette yazdığına göre elektrikçi bilgilerimizi kullanarak bu sistemi kurmamız gerekiyormuş. Fakat aynı şeyi elli defa yapınca insanın bir canı sıkılıyor yani. beş dakika savaş, sistemi düzelt. beş dakika savaş, kodu yaz. beş dakika savaş, anladınız artık. Evet, nerede kalmıştık? Bronz toplar. Ne bronz topu derseniz, burada bir çeşit magnet ittirici yoluyla bronz topu kullanarak camı kırıyoruz. Çünkü neden olmasın? Sonrasında nedense bir daha asla görmeyeceğimiz bu ayı kapanlarını görüyoruz. Çünkü neden olmasın? Ve uzun bir aranın ardından dışarıya çıkıyoruz. Her zamanki gibi atmosfer nefes kesici. Devamında bu güzelliği buluyoruz. M bir Garand. Oyunun tabiriyle garip eski tüfek. Bu sefer dersime çalıştım arkadaşlar. O silah M bir Garand. Abi bu silah inanılmaz tatmin edici. Meşhur pompalı tüfekten bile daha tatmin edici. Bu bebekte bir sıkıyorsun, her şey toz duman oluyor. Hızlı sıkabiliyorsun. İnanılmaz fazla vuruyor. Aşırı isabetli ve mermisini de sık sık bulabiliyorsun. Bir de o sesi yok mu? Dopamin krizimin ardından oyunda eğlenceli sayabileceğim bir puzzle yapıyoruz. Winch puzzle'ı. Konteynerların arasından bu zehir dolu kutuyu şu içeride duran yufka yürekli abimizin ciğerlerini armağan etmek için geçiriyoruz. Sonrasında asansör gelene kadar Left four Dead sürülerini aratmayacak bir savunma yapıyoruz. Şükürler olsun ölmedim burada. Ölsem herhalde bu videoyu hiç izleyemeyebilirdiniz. Aşağı indikten sonra bu lanet puzzle'lardan elli tane daha yapıyoruz. Sonrasında kapkaranlık bir tünelde gece görüşü olan bir abiyle çalışıyoruz. Ve gece görüşünü alıyoruz. Burada bir kere denedim ama sonra varlığını unuttum. Biraz daha ilerledikten sonra tamamen balistik zırh içerisinde olan boğa gibi bir adamla kapışıyoruz. Güzel bir konsept fakat üstün beyin fonksiyonlarım sayesinde çoğu insanın yapamadığı sağa ve sola dönme hareketini yaparak kendisini çalım manyağı ediyorum. Sonrasında... Tamam bak, itiraf etmeliyim, bu puzzle çok sıra dışıydı. Tepeden bombaların düştüğü dar bir odada patlamaya dayanıklı bir kutuyu düşen bombaların üstüne kapatıyorduk. Bunu kim düşündüyse maaşına zam yapsınlar. Burada aynı zamanda FAMAS buluyoruz. C S'teki FAMAS'ın aynısı fakat daha iyisi. Devamında garip bir odaya geliyoruz. Etrafta yazan yazılarda buranın on sekizinci yüzyılda Discovery adlı dindar bir tarikat tarafından yapıldığı yazıyor.
Burada daha önce de gördüğümüz turuncu topları görüyoruz. Bu topları ekranda gördüğünüz deliklere koyup şu devasa turuncu topu çevirirseniz hiçbir şey olmuyor. Şaka şaka. Bir anda farklı bir boyuta ışınlanıyorsunuz. Anlaşılan buraya sizin alternatif versiyonlarınız da uğramış. Sonrasında geri ışınlanıyoruz. Hemen arkasından görevimizi tamamlamanın anahtar parçası olan kişiyi buluyoruz. Liza. Epeyce bir kan, ter ve gözyaşından sonra, yani literal anlamda puzzle üstüne puzzle yaptıktan sonra Liza'yı kurtarmayı başarıyoruz. Bu süreçte enteresan birkaç şey görüyoruz. Mesela bu minyatür bull squid gibi. Böyle bir evcil hayvanım olsun isterdim ya. Ya da sizi öldürmeye çalışan bu bulut gibi.
Ahmet, e, ufa bas kardeş.
Normalde bu buluttan kaçınmak için üstü kapalı olan bir yere sığınmanız gerekiyor. Fakat işaret fişeği direkt bulutu geçici bir süreliğine sersemlettiği için neden böyle bir mantık izlemişler anlamadım. Mermisi öyle az buz da değil. Liza'nın yardımıyla birlikte içeriği zehirli gaz ile dolduruyoruz. Eforlarımızın sonucunu gözlerinizle görün. Artık laboratuvardan çıktık. Snowdrop tamamlandı. Şimdi escape zamanı. Oyunun başında ufukta gördüğümüz şehrin artık içerisindeyiz. Fakat Combine'lar da burada. Anlaşılan bir şeylerin ters gittiğini anlamışlar. Duvarlardaki posterlerden anladığım kadarıyla şehri tamamen tahliye etmişler. Yani tamamen yalnızız. Sonrasında bir jet ski buluyoruz ve kaçmaya başlıyoruz. Fakat iki dakika geçmeden yine karşımıza bir puzzle çıkıyor. Öyle basit bir şey de değil. Onu çek, sonra bunu çek, sonra şunu al. Uzun yani, bitmiyor. Hemen arkasından yine jet ski iki dakika süremeden duruyoruz. Bu sefer müttefik bir asker bize nereye gitmemiz gerektiği hakkında bilgi veriyor. Dediğine göre yaptıklarımızdan sonra ölmek dışında pek bir çaremiz yok gibi. Burada Combine'lar aniden bize saldırıyor. Hızlı bir şekilde kaçtıktan sonra tekrardan durduruluyoruz. Bu sefer yolumuzun önünde duran blokajı kaldırmamız gerekiyor. Gitmemiz gereken yer ise ta levelin başı. Ve üstüne üstlük arkamızda bizi kovalayan bir gunship var. Ardından bir A P C ile savaşıyoruz. Fakat bunun kızakları var. Havalı. Sonrasında sabahtan beri peşimizde olan gunship ile savaşıyoruz. Birkaç tane roket indirdikten sonra kaçmayı başarıyor. Bu bölümde şaşırmayacağınız gibi yine bir puzzle'la karşılaşıyoruz. Aslında bu raddeye kadar elli milyon tane puzzle'la karşılaşıyoruz. Fakat sadece önemli olanları eklemek istedim. Yani bu puzzle'a verdikleri emek cidden takdir edilesi. Oyuna başlamamdan itibaren şu ana kadar altı bin beş yüz defa çözmüş olduğum kod puzzle'ı saymazsak bu puzzle düşündürücü. Sadece keşke yapacağımız şeyi biraz daha belirtselermiş. Bir iz olur, belirteç olur. Sanki bir bebekmişiz gibi her şeyi elimizle alıp test etmemiz gerekmiyor yani. Bir belirteç koyabilirsiniz. Souls oyunlarının görevleri gibi aynı, takip edemiyor insan. Burayı da geçtikten sonra sonunda Gunship'i düşürmeyi başarıyoruz. Ve epeyce havalı bir silahla düşürüyoruz.
Artık finaldeyiz. Burada iki sonumuz var. Eğer bu yoldan gidersek şu gördüğünüz Combine Generali bizi pusuya düşürüyor ve yaptıklarımızdan sonra bizi işe almak istiyor. Fakat buradan devam etmeden önce oyunun gizli diyebileceğim sonunu aradan çıkarmak istiyorum. Eğer o bariz yoldan gitmeyip şurada gördüğünüz puzzle'ı yaparsanız, evet yine puzzle biliyorum ama yapacak bir şey yok. İçeride bir ceset görüyorsunuz. Combine'lardan kurtulmamızın tek yolu ölmemiz. O zaman neden ölmeyelim ki? Karşımızdaki cesetle kıyafetlerimizi değiştiriyoruz. Ve ahmak Combine'ların cesedimizi aramasını izlerken oyunu bitiriyoruz. Şahsen bu sonu bulmak inanılmaz zor. Oyunun içerisinde o kadar çok puzzle var ki insan bir yerden sonra bıkıyor. Oyunun oynanma süresini artırmak için yapmışlar belli. Fakat kesinlikle yanlış bir karar olmuş. Çoğu insan da bu sondan haberdar değil zaten. Muhtemelen onlar da benim gibi sonlara doğru dikkatsiz oynamış oyunu. Bu iyi son diyebileceğimiz bir son. Şimdi insanların gerçek son olarak kabul ettiği sona geri döneyim. Yakalanmamızın ardından oyunun bitiş ekranı çıkıyor. Fakat biraz beklemenin ardından bir hapiste uyanıyoruz. Bu kısım tamamıyla gizlilik üzerine yapılmış. Kısıtlamaları olsa da epeyce eğlendim diyebilirim. Bu bölümde bir elemanla tuvalette yumruk yumruğa kapışıyoruz. Neden koyduklarını anlamadım fakat yani okey. Sonrasında örgütümüzden bir adam kaçmamıza yardım ediyor fakat vuruluyor ve biz de yakalanıyoruz. Sonrasında oyunun seslendirmesinin neden bu kadar kötü olduğunu anlıyorum. Belli ki bütün bütçe bu adama gitmiş.
Hugo, you're smart, crafty, and very able. Yet your ignorance and rebellion stopped you from being loyal to us. Forget about it. About everything that's happened to you, all the challenges met. I'll break you, tear your humanity apart brick by brick, and reassemble a real machine out of you. Your future will be decisive.
Evet, hikaye böyle. Dürüst konuşacak olursam hikaye kötü. Baya kötü. Hele Swelter'e kıyasla hiç hoşuma gitmedi. Paralel evren olayını kesip atsalardı daha iyi olabilirmiş. Fakat yeni silahlar olsun, oynanış olsun epeyce eğlendim. Puzzle'lar da yeri gelince gayet iyiydi. Fakat dozu inanılmaz fazla kaçırılmış. Yine de bu modu oynarken bayağı eğlendim. Verdikleri emek gerçekten belli oluyor. İlk elin günahı olmaz demişler. Swelter'a baktığımızda bunu kim söylediyse haklı diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Halozilla ve sağlıcakla kalın.